Kanka, onların hepsini öne çeksen mi? O yapsın.
Bunu bir doldurun evet.
İşimi diyeceğim çarpışım.
2021 Ramazan ayı münasebetiyle ihtiyaç sahibi ailelerimize erzak yardımında bulunuyoruz. Bugün de oluşumumuzun çıkış yeri olan Rızaya Mahallesi'nde yaklaşık 150 ailemize muhtarlığımızla belirlediğimiz ailelerimize bugün erzak dağıtımı yapıyoruz. Yani ihtiyaç neyse ona göre olan bütün yardımlarımız devam etti. Gerek mahalledeki hoca efendilerimizle, gerek mahalle muhtarımızla, gerek mahalle esnafımızla, yani bu dayanışmayla 700'den fazla ihtiyaç sahibi ailemize ulaştık. Son 10 güne giriyoruz. Hedefimiz de burada 300 ailemize daha ulaşabilmek. Toplamda Ramazan'ı 1000 tane ihtiyaç sahibi aileye erzak yardımı, zekat, fitre, yani bize teslim edilmiş olan emanet neyse bunları ulaştırmanın gayreti içerisindeyiz. Pandemi kurallarına dikkat ederek, halkımızı yormayarak, bazen evlerine giderek, bazen toplu dağıtımlarda buraya çağırarak erzak dağıtımlarımızı, fitre dağıtımlarımızı yapıyoruz. Cenab-ı Allah bütün hayırseverlerin desteğini kabul eylesin. Yani Sayın İl Valimiz, Sayın Belediye Başkanımız, şehrin bütün resmi yetkilileri Rızaya Mahallesi'nden doğan bu etkinliğe, bu oluşuma, bu harekete eğer ciddi manalarda destek verirlerse İnşallah biz bu işi büyütmeyi düşünüyoruz.
22 senedir bu camide görev yapmaktayım, bu mahallede görev yapmaktayım. Gençlerimizle karşılaşmamız 24 Ocak 2020 depreminden sonra bu oluşumun içinde biz de kendimizi bulduk, bulmak zorunda kaldık. Gençlerimiz depremde mağdur olan vatandaşlarımıza ulaştılar. Allah razı olsun, gecelerini gündüzlerini katarak onlara yardımcı olmaya çalıştılar. Gençlerimizin yardımlarını gördük, takdir ettik. Gençlerimizle beraber olmaya çalıştık. Sıkıntıyı onlar çekiyorlar işin özü. Biz sadece köprü vazifesi görmeye çalışıyoruz.
Ya bunlar dursa yeterli. Gel abi.